Öğrenmeye aç olmalı, sorumluluk sahibi olmalı, sürece sahip çıkmalı.
İyi bir menti takipçi olmalı. Çekinmemeli mentorundan. Kesinlikle görüşmeleri takip etmesi gerekiyor. Çünkü hem ona fayda sağlıyor hem mentora da fayda sağlıyor. Bu iş tek taraflı değil.
İyi bir menti aslında aklındaki soruları netleştirmeli. Aksi takdirde mentorun ben çok bir fayda sağlayabileceğini düşünmüyorum.
Bence mentilik merak etmekle ilgili bir şey. Kendimizi merak ediyoruz, ne olabileceğini merak ediyoruz, başkaları ne yapıyor merak ediyoruz. Aslında bunların hepsini değerlendirdiğimiz bir süreç gibi bence.
Mentörüne saygı duyması, disiplinli olması, o buluşmaları aksatmaması ve iletişimi koparmaması gerekiyor.
İyi bir menti, soru soran, gelişime ve iletişime açık biri olmalı.
İyi bir menti süreci sahiplenmeli. Mentorunun hakikaten yakasına yapışıp ondan alabileceği her şeyi almalı.
İyi bir menti bence karşısında ona mentor olan birini bulduğu için ondan mümkün olduğu kadar faydalanmalı, bol bol soru sormalı ve süreci çok takip etmeli.